Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle çok güzel bir şey yapacağız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar e, Monkey Update geldi, yani e, maymun güncellemesi geldi arkadaşlar. Adopt Me'de Twitter hesabında e, birkaç hafta önceydi herhalde paylaşmıştı arkadaşlar bunu. E, bir tane maymun fotoğraf paylaşmıştı, yani belliydi zaten geleceğini. Şu an boş serverdayım gördüğünüz gibi, yoksa oyun hayatta açılmıyor arkadaşlar. Şu an bir nokta iki veya üç milyon muydu kaç? iki nokta iki milyon herhalde oynanılıyordu. Param kalmadı arkadaşlar. iki tane alabildim yani e, Toys Gifts, evet. Yani bunlardan her türlü arkadaşlar maymun çıkıyor. Yani söyleyeyim, çıkartılması çok kolay bir pet arkadaşlar. Hemen basıyorum. Ve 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 ve. Ne oldu? Evet, maymun. Aa bak güzel. Clone Unicycle bak. Hangisinin? Bir dakika lan, hangisinin oğlum bu? Bununki değil, bir dakika. Nice. Bununki değil. Bununki de değil. Bunun kuyruğu mu acaba? Yok değil. Hiçbirinin değil ama şu an evet maymunumuz var. Evet çok güzel. Acayip iyi arkadaşlar tasarlanmış pet. İlk defa bir petin ayakları var arkadaşlar böyle. Yani hepsinin ayakları var da. Gördüğünüz gibi yuvarlak gibi böyle hep ay- ayakları bağlı değil kendilerine ama bununki bağlı kendine. Hemen evet bir tane daha arkadaşlar. Ee, açıyorum. Ah be. Common çıktı bir tane. Tamam, sorun yok arkadaşlar. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Ee, bir saniye, neydi bunun adını? Allah aşkına unuttum. Ha hatırladım, adını unuttum lan ben de. Ee, şu hemen şöyle iki tane maymun koyalım arkadaşlar. Evet çok da güzel oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. İki tane açtık hemen toys. Bu ne arkadaşlar? Oha. Çok güzel. Bir dakika, bunun şöyle bir bug'ı olması gerekiyor bir saniye. Efsanevisi de var arkadaşlar bunun ama bunun premium'dan çıkıyor yüz doksan beş Robux. Gördüğünüz gibi beyaz maymun. Albi, albino mu ne? Öyle bir şey, albino herhalde.
Ee, oranları da arkadaşlar göstereyim ben size. Şöyle. Oranlar tabi e, premium bu oranları. Yani yüzde beş efsanevi çıkıyor. yüzde yirmi ultra rare, yüzde otuz rare ve yüzde kırk beş uncommon çıkıyor. Yani common hiç çıkmıyor arkadaşlar. Burada ultra rare on, e, rare yüzde on beş, uncommon yüzde otuz ve common yüzde kırk beş ve legendary yani efsanevi sıfır arkadaşlar. Yani efsanevi hiç çıkmıyor bundan. Çıkabilir de ama yani çok nadir bir şey yani. Bir dakika, ne oldu lan? Hemen ben şurada bir dakika, bu niye şey olmuyor? Ha. Hemen ben Toys bunda bir şey denemek istiyorum arkadaşlar. Ee, şuradan. Lan ne oluyor? Allah, kapattım arkadaşlar, kapattım. Çok özür dilerim arkadaşlar, benim hatam. Ne oluyor lan? Cancel. Bir. Kolları bacakları uzuyor mu bunun acaba diye merak ettim ki. Hayır, bunda olmuyormuş arkadaşlar. Hemen normal şey alalım. Back. Evet, hemen diğer toys'ları deneyelim. Başka çıkmadı herhalde. Çıktı mı ya? Bunu, aa, bunu zıplanıyormuş. Birisi bana verdi hatta. Bu da var bende. Yani bana birkaç tane daha şey çıktı da onlar neydi arkadaş? Pet Stroller food. Aa, yemekmiş bunlar. Bir saniye. Oo. Hemen arkadaşlar, dakika kaçıncı dakika? Tamam, dördüncü dakikadayız. Çok iyi. Daha biraz daha zamanımız var. Dışarıda hem maymunumuzun hem maymunumuza bakacağız hem de bir dakika, bunun sayfa rengi ne değişti? Oo, bir dakika, ne oldu lan? Abi çok iyi ya, boş serverın içinde olmak gerçekten çok iyi. Bakın kimse yok burada, rahat et, rahatsız etmek için bir yeni alan da gelmiş herhalde diye düşünüyorum. Yani bir baktım yeni alan gelmişti gibi. Hemen arkadaşlar şunu burada denemek istiyorum. Oha, ne oluyor? Oha. Abi çok güzel. Evet, gayet güzel yani. Hızlı değil ama güzel. Ee, kullanışı rahat arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şuradan ineyim. Şöyle bir şey arkadaşlar.
Kırmızı tekerlekli, renkli renkli, kendisi de renkli renkli yani sirklerde olduğu gibi arkadaşlar, maymunları bindiriyorlar ya. Arkadaşlar neyse ben biraz arayıp bakalım. Biraz arayayım ben, bakalım buralarda yeni yer var mı yok mu, hemen geleceğim. Arkadaşlar gözüme bir şey çarptı. Buradaki best shop ever, bir de şurada yukarıdaki iş, e, işaretler falan var mıydı bilmiyorum. Bunlar da yeni eklenmiş olabilir çünkü hatırlamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey aklıma geldi. Burada bir gizli yer vardı yani biliyorsunuzdur. Ee, oraya bir şey olmuş mu yeni güncellemede onu merak ediyorum. Tamam, burası yeni. Ay, fark etmemiş yani normal. Ee, ama bir şey merak ediyorum. Bunun üstünde neden ışık var? Bu illaki bir şey yarıyordur. Gizli mekanda. Gördüğünüz gibi orası, hemen buraya gidiyoruz. Bir dakika, hop hop. Buradan hop. Burada hala hiçbir şey yok. Buradan çık, defol diyor yani. Çık diyor. Defol git. Çıkın gidin diyor falan işte öyle. Burada hiçbir yenilik yok. Ben biraz daha aramaya devam edeyim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de aklıma şey geldi. Şu yumurta yani egg satın aldığımız yeri çok merak ediyorum. Ee, bir dakika, petim niye gitti lan? Ma maymunumuzu çağıralım. Tamam, burası da değişmiş. Yeni yumurta falan gelmemiş. Aynı şeyler arkadaşlar. Oğlum ben hayatımda hiç pet egg'den almadım. Bir kere Aussie egg aldım. Bir kere de Cracked Egg. Hep bundan aldım ya. Ama arkadaşlar harbi diyorum bunun içinden hiçbir şey çıkmadı ya. Bir kere e, bana şey çıktı. Ejderha çıktı. Fly Dog ile takas ettim. Şu an Dog kardeşimde arkadaşlar, Fly Dog. Ben şu an göstereyim. Aa bakın maymun, evet buraya eklenmiş. Çok güzel. Ne oluyor? Ultra Rare bende bir de koala vardı. Ultra Rare'lerden bende Aa bir dakika, şurada maymun da varmış. Ultra Rare maymun bile varmış. Legendary maymun da varmış. Legendary olan nerede? Evet burada hemen. İlk başta. Ee, bir yardımcısı gel böyle. Yani bence çok yani güzel bir güncelleme oldu arkadaşlar. Hemen şimdi ben e, sirkin oralarına gideyim arkadaşlar. Oraları ben biraz anlatayım, göstereyim. Ayrıntıları falan nedir. Geldim arkadaşlar işte evet karşınızdayım. Mükemmel sirk ile ve maymunumuzla tabii ki de. E, leaving in four weeks. Aa, dört hafta sonra sirk gidiyormuş. Leaving in four weeks. four weeks. Ya abi çok kötü, dört hafta sonra gitmeseydi keşke ya. Sen ne diyorsun oğlum?
Evet, üst taraflarını falan böyle arkadaşlar. Üstü normal sirkler gibi, normal sirk gibi arkadaşlar, üst tarafları falan. Mavi bayraklar var arkadaşlar. Şöyle etrafında iki tane küçük ee, çadır mı ne işte öyle bir şeyler var. Ee, bir de içeri girerken arkadaşlar beyaz olmak yerine sarı oluyor şu sayfa. Çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Keşke kalıcı olsaydı diyorum. Yani kalıcı olsaydı çok iyi olurdu. Hemen şuralara bakalım. Ee, Toy Monkey arkadaşlar. Ne diyor? Oyuncak maymun. Oyuncak maymunmuş bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir e, maymun. Bu da Monkey King. Kral maymun. Ya maymun sen ne yapıyorsun oğlum? Tamam. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Ee, hemen diğer iki petimize bakalım. Ninja Monkey. Ninja maymun arkadaşlar. Oo, bu daha güzel ha. Çok güzel bir şey. Burada da Business Monkey. İş adamı monkey. İş adamı maymunu yani arkadaşlar. Çok güzel bir şey bu da. Ama en çok Ninja Monkey ve Monkey King'i beğendim. Bu ikisi arasında da Monkey King'i beğendim arkadaşlar. Ee, hemen şunun fiyatına bakalım bir saniye. Ne kadarmış? yirmi dört. yüz doksan beş. Aa, bir tane Robux'um varmış benim ya. yüz doksan beş Robux'umu harcamışım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar neyse, video gerçekten zor. İlk defa bu uzunlukta bir video çektim arkadaşlar. Gerçekten bu e, Adopt Me'nin en büyük güncellemesi, hatta Roblox tarihinin en büyük güncellemesi. Yani Roblox iki bin altı yılında çıktı. iki bin altı yılından bu yana hiç böyle büyük bir güncelleme gelmemişti. Ama Pirate güncellemesi gelmişti arkadaşlar, hatırlıyorsanız. E, bundan bir önceki güncelleme, Scoop'dan önce. O bir buçuk milyon oynanılmıştı arkadaşlar. Hemen e, bir dakika. Şimdi kaç milyon kişi arkadaşlar bunu oynuyor, oynuyor diye. Evet, yaz V I P serverdan girdim sen arkadaşımdan. Hmm. Evet arkadaşlar, girdik bakalım. Şuraya bir yenileyelim hızlıca. Hadi hadi hadi. Oo. Abi herkes Adopt Me oynuyor şu anda. Bir dakika, Enes de Adopt Me oynuyor? Yok. Abi ne, herkes şu an Adopt Me'de arkadaşlar. Oo, bir nokta dört mi? Hemen ekran görüntüsünü almak istiyorum arkadaşlar. Abi gerçekten çok iyi ya. Şu an yani neden herkes gelip bunlar oynuyor? Kimse bunları oynamasın. Herkes Adopt Me'ye gelsin ya. Muhtemelen siz e, gece yarısı bu video gelecek ama siz sabah göreceksiniz. Tabi birisi görürse.
Ee, muhtemelen bu bir buçuk milyona bile çıkabilir. bir nokta altıya bile çıkabilir yani. Ee, rekor kıra-, kırabiliriz yani. Rekor kırar yani. Roblox tarihinin en büyük, e, oynanması olan oyun. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ee, bir dakika, benim bu şey niye büyük ya? Durun bir saniye. Ah böyle ama hmm, bu karakteri çok seviyorum ben ya. Bir dakika arkadaşlar. İnternet çok kötü, evet. Bunu çok seviyorum ama şimdi tabii ki de bunu kullanacağım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar benim profilime girerek buradan şuradaki arkadaşlar şu an sekiz kişinin takip ediyorum. Şurada üç nokta var, görüyor musunuz arkadaşlar? Ona basın. Şu update status'un e, üstünde veya bunun yerinde follow olacak. Onun üstüne basarsanız, beni followlarsanız arkadaşlar çok teşekkür ederim. Ee, çok memnun olurum arkadaşlar. Ee, neyse arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Ee, başka bir videoya hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.